Yakışıklının ismi Efe. Efe kaç yaşında?
8 yaşında.
Efe 8 yaşında. Efe konuşturduğumuz zaman biraz tok konuşuyor, biraz genizinden konuşuyor, biraz boğuk konuşuyor. Yani biz buna hipernazal konuşma diyoruz. Yani burnundan konuşuyor, genizinden konuşuyor. Şimdi Efe'nin muayenesini yaptığımızda ne diyoruz? Efe'cim aç bakayım ağzını kocaman koçum. Ağır bakalım. E de bakalım. E. Efe'nin bademcikleri E. Normalin 4 katı kadar büyük. E. E de güzelciğim. Şimdi bir de genizine bakıyoruz Efe'nin. Ağız açma uyuması horlaması nasıl Efe'nin?
Var.
Bak bu da arkada gözüküyor. Geniz eti ne kadar büyük. Bu öndeki burun etleri, şu arkada gözüken parlak yapı geniz eti. Dur sileyim bir daha bakalım. Bak parlak parlak gözüküyor. Dolayısıyla Efe'nin geniz eti normalden büyük olduğu için, bademcikleri normalden büyük olduğu için ne oluyor? Burnu ile kulağı arasında insanın ne vardır? Östaki kanalı diye bir kanal vardır. Çevir Efe'cim böyle. Tolga abisi çek bakalım bak kulaklarını. Efe'nin kulağında ne var? Orta kulakta sıvı birikmesi var. Yani aslında Efe'nin şu anda 20 desibellik, belki %20'lik bir işitme kaybı var. Bu işitme kaybı kalıcı bir işitme kaybı değil, geçici bir işitme kaybı. Kapatın burnunuzu. Kapat. Sen kapat. Kapalıyken yutkun. Ne hissediyorsun? Kulağında bir baskı hissediyorsun, tıkanıklık hissediyorsun, dolgunluk hissediyorsun. Efe bunu sürekli hissediyor. 8 yaşında bir çocukta bunun olmaması lazım. 8 yaşına kadar geniz eti ile ilgili, bademcikle ilgili sorunların bitmesi lazım. Herhangi bir ilaç tedavisiyle, herhangi bir penisilinle, antibiyotikle bu bademcikleri ve geniz etini artık küçültemeyiz. Temmuz ayına geldiğimiz bir dönemde kulakta sıvı birikmesi varsa çocukta bu geniz eti ve bademcik çocuğa zarar veriyor artık. Dolayısıyla Efe'nin hem büyümesi gelişmesinin hızlanması açısından, yemek yemesi açısından Neden?
O sorunumuz da var.
Bak aileye bakıyorum, maşallahınız var. Efe sana yemek vermiyorlar mı?
Veriyorum.
Sen niye böyle zayıf çıksa? Çünkü Efe bir pipet kadar boşluktan besleniyor. Yemek yemeye çalışıyor. Sürekli geniz akıntısı olduğu için mide bağırsakları mukozasında o sekresyondan dolayı iştahsızlık oluyor. Halsizlik oluyor. Yemek yemek istemiyor. Enerjisi düşük oluyor. Hatta yapılan araştırmalara göre geniz eti ve bademcikleri çok büyük olan çocuklarda özellikle 8, 9, 10'lu yaşlarda pratik zekada ve matematik zekasında bile azalma olduğu ispat edilmiş. Dolayısıyla benim önerim size bunların alınması.